Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. 30. bölümde karşınızdayım. En son şurada adamın beyincine sıkmıştık. Biyovia'da da Polo ile buluşmamız gerekiyordu. Hiç uzatmadan gideceğim hemen. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Bu araç da adamdan aldık. Bayağı da güzel bir araca benziyor. Evet, şurada buluşmamızı istedi. Şuradan gidemeyeceğimiz kesin belli. O yüzden şuradan, yalnız bu aracı da sürmek keyifli ha. Hoşuma gitti yani bu araba. Lan öldüreceksin. Kafana yersin böyle. Hepiniz görünce artık dayanacak şeyim yok ya. Sinir oluyorum hepinize.
Música sin pausas. Radio Verdad.
Ulan içimden geçiyordu var ya kamyon. Hızlı bir araba ama hoşuma gitti bu arabaya. Teslimat noktasına götürsek. Acaba bizim oluyor mu bu araç? Ben hiç, hiç uğraşamayacağım. El doktoru öldürme zamanı. Arkadaş bu nedir ya? Yok arkadaş, ben yapay zekayı bırakmayacağım. Kendim halledeceğim yani. Sinirim bozuldu ya. Bir yolda 50 tane yere çarpılır mı? Ben de çalarım kornaya korna. Çok bir şey kalmadı. Ulan şaka mısın sen ya? Ben mi ters gidiyorum? Bunlar mı ters geliyor? Bu ne lan buraya? Evet geldik sanırsam. Burası da ilginç.
Lan şuraya direkt kancayı atamıyoruz mu ya? Evet, geldik şu küçük kampa.
Looks so harmless on the outside.
Şu mermileri alalım da. Evet, hemen hızlıca konuşalım Paulo'yla.
Building 13. This is it.
Bina 13 işte bu.
Viviro, the outcasts, everything started with a piece of shit hiding in there. Only way I see this going down right is if you and I split up. I'm calling in a few of our guerrillas. We're going to plant explosives and fuck up his Viviro operation. It's not going to be easy, but you need to get inside those buildings any way you can and kill that fucker. It's us or him today, because we're not gonna get another shot.
Merak etme, o iş bizde.
You helped wake me up, Dani. I was running from Castillo, Maria, all of them. Now these fuckers run from me. This one's for Talia.
Aynen öyle. Aferin lan sana. Talia için.
We're going to put that sick motherfucker in the ground. What is it, Libertad?
Bir şey olmadı ya. Bir şey daha söyleyeceksin zannettim. Şuradan daha hızlı bir şekilde mekana girebiliriz sanırsam diyecektim ama
An alarm. Try to call back up now.
alarmı kırdık.
Dani, they're expecting an attack from the ground. Try the rooftops for a way in.
Death from above?
It's worth a shot.
You show yourself.
Alnına yersin mermi ha.
Oh, shit!
O neydi lan öyle, ne yaptın bana?
What's happening, Dani?
Fastest way in is with a gun.
This place is built like a bunker. You'll need to find a clever way to get in those buildings.
Got it.
Neyse bunlarla çok.
Lock down tight.
Aa, anahtar almam gerekiyor. Sana bir bomba daha atalım.
Geber ya. Sinirim bozuldu ha. Niye ölmüyorsunuz oğlum siz? Niye ölmüyorsunuz lan? Çatıdan girmeye mi deneyelim? Lan oğlum. Başka yol var mı ki ya? Arkadaşlar ne sen burada takılıyorsun böyle vallahi ya.
Locked down tight.
Ya arkadaş. Ben mi salağım, ben anlamadım ki. Anahtarı gerekiyor. Evet. Ha. Şuraya çıkmamız gerekiyor ama şuraya nereden çıkabiliyoruz? Ha. Bak şu binaya çıkıp en çatısına çıkabiliyorsam eğer oraya gitmem kolay olur gibi. Buradan yukarıya çıkabiliyor muyuz? Yok. Benim şu an beynim yandı gerçekten. Yani yine oyun bilmecelerle dolu. Ya da ben
This'll get me to the roof.
Allah'ım ya Rabbim, bazen kapılar cidden yani birbirine benzediği için açılmayacak diye düşünüyorum. Hiç denemiyorum ya. Daha en çatıya çıkacağız zaten. Bu silah gerekmeyecek bize. Şuradan niye oradan çıkmadık buraya geldik onu da bilmiyorum. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Bakayım burada ne varmış. Ha, şuradan aşağı inebileceğimiz bir yer var sanırsam. Evet. Bayağı.
What is this place?
Bu ne lan? Bu ne biçim bir oda? Nereye geldik biz böyle harbiden?
Call yourself a Yaran?
I'm just a med student.
Kafana sıkacağım şimdi. Ben sadece tıp öğrencisiyim diyor. Lan gerizekalı, sen tıp öğrencisisin de.
You don't deserve to live. Please don't shoot. Paolo, if you could see this.
What is it, Dani? What did you find?
El Doctor's lab, all his experiments.
Keep your shit together. Is El Doctor going to die today?
He's going to fucking die today. What did he do to you? El Doctor is a monster.
Oğlum sizler nasıl bir manyaksınız ya? Tesisine sızıyoruz da yani. Neredesin oğlum, hadi ya. Bir daha mı etkileşime geçeceğiz? Buradan çıkış yok. Buradan çıkış. Oğlum ne oluyor?
Give them hell, Paolo.
Bağırma lan, vallahi sinir oldum ha. Ürküyorum lan yüksek sesle ben. Aç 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 aç. Oğlum ne biçim yaratık.
You okay? Can you walk?
Ulan duymuyor ki bizi. Senin be.
Danny, that's twice now you volunteered for my experiments.
You sick motherfucker! I've seen what Viviro is really doing! And I'm going to enjoy this a little too much.
Not one for debate, are we? Did you know exposure to concentrated doses of PG-240 wreaks havoc on the body?
Fuck you! I kill a lot faster than cancer!
I'm going to keep your brain and your heart. The rest I'm going to feed to my dogs. It's good for the bones.
I'm going to kill you!
That horrible feeling you're experiencing, that is acute organ failure. Goodbye, Danny.
You're fucking dead! You hear me?
Not possible.
Not going to die here!
Aha.
Can't breathe!
Lan oğlum şaka mı?
Your survival instincts are strong, but you are just a rat in my maze, Danny.
Aynen aynen, sana sıçan gibi. İyileş lan, iyileş. Çıkmaz herhalde. Şuraya mı gideceğiz?
Ölmüyor, dayan lan. Ulan senin içinden geç. Bu şerefsizin içinden geçeceğim, geberteceğim değil.
Fucking poison.
Siktim. Geç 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 geç.
Can't get away from me!
Maske takamıyoruz mu kızım? Biz böyle gebereceğiz ya. Şaka mı yapıyorsun sen?
Do you know what the definition of control is? Operating on someone while they are still awake.
Ah! Where are you?
Yine sıçtım. Halüsinasyonu gösteriyor bize ya.
Feeling in the world is the sensation of slowly parting skin with my scalpel.
Which one of you is real?
Orphans make the best test subjects. They are so eager to please, and no one cares if they die.
Ne oluyor lan? Nasıl bir zehir bu böyle?
You're fucking dead!
I remember what it is like to have my hand.
You hear me? Wash your head down. El Doctor!
I'm not finished my work!
Birini öldürdük ama.
See you in hell.
Geber şerefsiz.
Paolo, El Doctor is dead.
Yes, Dani! You fucking did it!
What are we going to do about those people?
You just did the best thing you could do for them. Now, we have to get out.
Relájense, mi gente. Juan is already on his way with a helicopter.
Juan? How the fuck?
You think I wouldn't find out what you kids were up to? Wipe that stupid look off your face and clear me a landing zone.
Paolo, meet me at the helipad. And Juan, thanks. Cojones. Paolo's not fucking around.
Lan koluma bir kramp girdi ama. Geberin lan, geberin geberin. Kimi savunduğunuz farkında mısınız lan siz? Juan'a iniş yapabilmesi için bölgeyi güvene al. Hemen alalım. Evet.
Over here! We fight together!
Ulan bu Juan'ın helikopteri mi yoksa?
Ve şu an ölme ölme. Kalk lan. İhtiyacım var size şu an. Evet. Geberin lan. Lan oğlum ya, öldürüyordum seni az kalsın lan. Şu silahıma döneyim ben, nasıl silahıma dön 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 dön. Lan şaka mısın sen? Nereye gidiyor benim bu
Feeling like a last stand, Paolo?
I'd be honored to die by your side.
mermilerim?
Fuck that! How about we don't die, okay?
İyi fikir.
Here comes the fucking cavalry.
Oha! Güvenlik yapıcı bölgeyi güvenli altına mı aldı? Lan oğlum sen şaka mı yapıyorsun oyun? Daha ne kadar güvenli? Geber. Başka var mı?
Good you!
Burada yapacağımız herhangi bir şey mi var? Geber. Burada kafana tek yemen lazım senin de ha.
Too many soldiers down there, Danny. I can't pick you up.
Mermiler var. Mermileri alalım.
I'll clear them out for you, hon.
That's my guerrilla.
Evet şurada.
Anton's best. I'll take that as a compliment.
Lan! Lan yakıyorsun. Senin var ya içinden geçerim ulan.
Şarapnel parçası girmiş koluma. Nerede lan? Kafanıza yersiniz vallahi. Çıldırtmayın beni lan. Geber. Juan sen de ne zaman indireceksin şu helikopteri? Evet. Buralarda. Sen de geber. Evet. Bölgeyi temizledik.
Cease fire, guerrillas.
Juan'ın inmesini bekliyoruz.
I'm coming down to get you.
Coño.
Şuradan mı geliyor? Süper geldi.
El Doctor?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz.
Real fucking tragedy.
The goddess of victory picked us today. Enjoy it, guerrillas. Because tomorrow she'll be fucking somewhere else.
Sen adamsın be Juan.
You never listen to Pedro Torrero? This generation is lost.
Does he ever stop talking?
No.
Evet biraz o huy var ya.
Talia! I thought I lost you.
No, fuck no. El Doctor!
Dead. And Castillo is next.
You sound different.
First time you're hearing my voice, mija.
That mean you'll march with me to Esperanza?
I'll fight for you. I'll put a fucking bullet through Castillo's skull for you. But don't think I'm going to let you off the hook. It's easy to talk of family, equality when you're not running a country.
Mm-hmm.
But when your revolution is over, mine won't have even started yet.
So let's put it on the record. Bicho!
Si, Capitan. Queen Clara.
Süper oldu bu.
I mean Jefa.
Herkes bir arada şu an.
Call me Paz.
Paz. I think Radio Libertad would like to hear from our newest comandante.
Let's do this shit.
You gonna tell the people Libertad was my idea? Shit, never gonna let that go.
I hate this fucking music.
It's no Pedro Torrero.
Exactly, Dani. La revolución vendrá. Mi pueblo no aguanta más. Ay, con la Yara unidad, mi hermanos, que aquí venimos para luchar.
Maximas Matanzas Libertad ile savaşacak. Süper. Terre del Leon Esperanza.
True Yarans. These terrorista monsters that plague us, they have no vision for Yara. They simply want chaos.
Hadi lan oradan.
Diego,
Si, Papa?
they simply want chaos. It's off.
You used that line already.
Ah.
You opened it?
Sí, señor presidente.
Oğlum ne oluyor lan?
It rings every hour, señor presidente.
Manyağa bak, ne yapıyor lan öyle, adamın kanını çekiyor.
Hola, fascista.
I recognize that voice.
Did you like my present?
You kill him. What a surprise, terrorista.
And the intel recovered allowed us to hijack 10 shipments of your precious Viviro.
Let me ask you a question, Miss Garcia. When I am dead and Yara is burning, what exactly is your plan? Hold hands, sing songs around the fire?
Allah, çok güzel şeyler olacak.
Binga! Who told you, fascista?
You call me Senor Presidente!
Ya böyle adamı korkuturlar.
Start the camera. I'm ready to speak to my people.
Senin içinden geçeceğim oğlum, bekle sen. Sana tiltim ben. Oğlum adam kanı.
What? Just stop.
Rolling, señor presidente.
It is with great sadness I must announce the death of a true hero of paradise, Dr. Edgar Reyes. Not only the genius mind behind Viviro, but also a personal friend.
Sana geliyorum, bekle ulan.
How you doing?
Oo.
El doctor was all about the money. He got what he deserved.
Şuradan seyir defterimiz üzerinden yapmamız gereken. Evet. Bölüm sonuna geldik. Bir sonraki bölüm final olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve final bölümünü unutmayın izlemeyi. Görüşmek üzere.